La Casa de Papel Kore. Sevilen dizi veya filmlerin yeniden çekilmesi veya farklı milletlerce uyarlanması bilindik bir olaydır. Çok eski zamanlardan beri bir sanat eseri farklı milletler tarafından o milletlere has özelliklerle yeniden tasarlanır ve sunulur. Leyla ile Mecnun doğudan çıkıp batıya vardığında Romeo ve Juliet olur mesela. Yakın zamanda da La Casa de Papel batıdan çıkıp doğuya vardı ve Korelilerce yeniden uyarlandı. La Casa de Papel Kore yirmi dört Haziran itibariyle Netflix'te yayınlanmaya başladı. Ben de merakıma yenik düşerek her ne kadar sevemeyeceğimi hissetsem de açıp ilk bölümünü izledim. Orijinal senaryoya bazı yönleriyle bağlı kalan Kore yapımı güzel bir distopya ile konuyu çerçevelemeye çalışmış. Kuzey ve Güney olarak ayrılan Kore'nin iki bin yirmi beş tarihinde birleşmesi ve bunun sonucunda bazı yeni durumların ortaya çıkması bence dizinin en güzel taraflarından biri. Fakat sanırım dizinin güzelliği bu farklılık ile başlıyor ve ne yazık ki bu farklılık ile bitiyor. Çünkü devamına pek ısınamadım. Zaman geçirecek bir şeyler izlemek isteyenler için aslında normal bir yapım. Fakat ortada Leyla ile Mecnun gibi konusu ve anlatımıyla mükemmel olan bir eserin Shakespeare'in eliyle Romeo ve Juliet'e çevrilip başka mükemmel bir eser olması gibi bir durum ortada yok. Zaten günümüzde böyle bir şeyin olmasını beklemek komik olur. Tabii istisnalar kaideyi bozmuyor. Bunu hepimiz biliyoruz. Orijinal senaryodaki karakterlerin isimlerinin bu uyarlamada da aynı olması beni biraz uzaklaştırdı. Farklı ülke isimlerinin olması bence daha güzel olurdu. Koreli oyuncuların oyunculuklarından kaynaklanan performanslar da ne yazık ki beni uzaklaştıran etmenlerden biriydi. Aslında böylesi bir konu üzerinden gerçekten daha kaliteli bir senaryo ortaya konabilirdi. Elbette karakterlerin isimleri aynı fakat yaşadıkları şeyler biraz farklı. Bu farklılık alışılmış olan orijinal senaryoyu da pek unutturmuyor. Birleşik Kore Darphanesi'nin hedef alındığı dizinin en çok üzerinde durduğu gerilim hattı Kuzey Kore ile Güney Kore'nin birleşmesi durumu. Halkı galeyana getiren ve soygunun büyüklüğünü gösteren de bu birleşme. Bana sorarsanız La Casa de Papel gibi aynı şeyi ısıtıp izleyicilere sunacaklarına sadece bu birleşme ile ilgili bir dizi çekselerdi çok daha güzel olurdu. Çünkü böyle bir birleşmenin düşünülmesi en azından elle tutulacak bir konu. Özellikle Kore ile ilgili gündemi takip edenler veya internetten bu durumu araştıranlar iki Kore'nin birleşmesinin pek de mümkün olmadığını bilirler. Hatta şu kesin bir şey ki Kuzey Kore'de La Casa de Papel'in bu uyarlaması belki de hiç izlenmeyecek. Hatta Kuzey Kore halkının bir veya iki sene sonra bu diziden haberdar olacağını da söyleyebiliriz. Orijinal hikayeye yüksek oranda sadık kalındığı düşünüldüğünde La Casa de Papel Kore beş sezon sürecek bir dizi olabilir. Benim önerim bu diziyi izlememeniz yönünde. Çok daha kaliteli ve insan hayatının derinlerine inmeye çalışan eserler bizlere daha yararlı olacaklardır. Mesela Yorgos Lanthimos'un The Lobster isimli filmini hali hazırda Netflix'te izleyebilirsiniz. Hatta izlemişseniz bir daha izleyebilirsiniz bile. Çünkü gerçekten bir daha izlenmesi gereken yapımlar yerine La Casa de Papel Kore gibi geçici heyecanlar oluşturan ve bunlarla zaman geçirten yapımlar sadece sizden bir şey götürmekle kalmaz, sizi gidebileceğiniz yerlere de yabancılaştırır. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.